Bugün Meclis Başkanlığı'na altmış üç maddeden oluşan Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nda öngördüğümüz bir değişiklik teklifini vereceğiz. Ee, bu Hukuk Muhakemeleri Kanunu biliyorsunuz iki bin on bir yılında çıkmıştı. O günden bugüne kadar uygulamada yaklaşık dokuz yıldır. Bu süre zarfında e, uygulayıcılar ve ilgili taraf, ilgili paydaşlar tarafından gözlemlediğimiz e, aksaklıkları giderecek bir düzenleme hazırlamış bulunuyoruz. E, bu e, düzenleme ile e, beraber özellikle hukuk yargılamasında yer alan bazı müesseseler revize edilmiş olacak. Bu çerçevede ön inceleme, belirsiz alacak davası, yargılama süreleri, feragat, sulh ve kabul, bazı tebligat zorunlulukları, bozmadan sonra ıslah, ihtiyati tedbir, kanun yoluna müracaat, tamamlama kararları, tahkim, delil tespiti, sulh ve arabuluculuğa teşvik, mahkemelerin uzmanlaşması, ses veya görüntü yoluyla duruşmaların yapılması gibi pek çok e, usul kurumuyla ilgili düzenlemeler bu paketimizin içerisinde bulunmaktadır. E, yine bu paket içerisinde bazı tüketici davalarında dava şartı olarak arabuluculuk müessesini getirmiş oluyoruz. Yani burada önce bir zorunlu arabuluculuk müessesini ihdas etmiş olacağız. Bu e, biliyorsunuz yargı strateji e, belgesi kapsamında verdiğimiz birinci e, yargı paketini vermiştik. Bu şu an e, sizlere anlattığım ikinci yargı paketi oluyor. Hukuk Muhakemeleri Kanunu'ndaki değişiklik. İkinci yargı paketimiz. E, infaz düzenlemesi bizim üçüncü yargı paketimiz olacaktır. İnfaz düzenlemesiyle alakalı şu an son aşamaya gelmiş bulunmaktayız. E, mecliste bu önümüzdeki hafta diğer siyasi parti gruplarıyla e, görüşmeler yapacağız. Onlarla görüştükten sonra da teklifimizi nihai hale getirip Meclis Başkanlığı'na sunacağız.